Merhaba arkadaşlar, ben Çağlar Usta Konuşan arkadaşlar. Kanalımıza abone, abone olmayı unutmayalım. Abone olduktan sonra yanındaki bildirim açalım. Videodan haberdar olalım, videomuzu paylaşalım, videomuza like atalım, videonun altına yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalımıza destek olalım arkadaşlar. Arkadaşlar, zarf nasıl hazırlanır sizlere onu nasıl tasarlanır size onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, açıyoruz programı ders iki arkadaşlar. Ders Ders iki arkadaşlar. Ee, de, ikinci dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, zarf, na, zarf nasıl hazırlanır sizlere onu göstereceğim arkadaşlar. Ye, yeni belge diyoruz arkadaşlar. Zarf Zarf na, nasıl nasıl tasarlanıyor zarf arkadaşlar, size onu göstereceğim şimdi zarf. Ee, şimdi zarf şöyle şuradan şöyle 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 bir alan yaptık diyelim arkadaşlar. Şöyle bir yaptık diyelim arkadaşlar. Zarfın şöyle böyle olur arkadaşlar. Ee, ikinci şeyimizde evet, çizgi böyle yaptık diyelim arkadaşlar. Böylece yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çizdik diyelim tekrardan arkadaşlar.
Şöyle bir şey yaptık, zarf. Zarf, zarf olduğunu düşünün böyle arkadaşlar. Zarf olduğunu düşünün arkadaşlar. Zarf olduğunu düşünün böyle arkadaşlar. Zarf olduğunu düşünün arkadaşlar. Bunu zarf gibi düşünün arkadaşlar. Ee, böyle zarf olduğunu düşünün siz arkadaşlar. Zarf olduğunu düşünün siz arkadaşlar. Ediyoruz arkadaşlar. Evet, zarf. Zarf olduğunu düşünün bunu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, bunu zarf olduğunu düşünün. Düşünün arkadaşlar. Ee, bunu zarf olduğunu düşünün arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Afyon'dan arasımardık. İyi günler. Bye bye. Görüşürüz.